Evet Ayhan abi merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Bir babanızla alakalı sağlık problemi yaşadın.
Evet.
Ve senin için zorlu bir dönem oldu.
Çok, çok.
Biz seni dinlemeye geldik. Konu hakkındaki görüşlerini almaya geldik. Sosyal medyadaki paylaşmış olduğun yazı Fethiye'de büyük ses getirdi.
Evet.
Konuyu bir senden öğrenelim dedik. İddialarını senden öğrenelim. Buyur abi.
Şimdi Perşembe günü annemden telefon geldi. Annemler yaylada oturuyordu. Babamın daha önceden şimdi tam şey ismini bilmiyorum da deprem dede hastalığı diye söyledi doktorlar bize. Böyle bir rahatsızlığı vardı. Yürümesi biraz sıkıntılıydı. Pamukkale Üniversitesi'ne gittik. Bundan 1,5 ay önce. Bizden MR istediler. MR sırasına geleceği zaman hani bir ay, 1,5 ay sonra anca sıra geliyordu. Biz de dışarıda çektirebilir miyiz acaba dedik. Sorduk. Çekilir dedi. Sadece beyin MR olsun bizim için yeter dediler Pamukkale Üniversitesi'nde. Biz de Temmuz'un 10'unda Kaş Devlet Hastanesi Nöroloji Polikliniğine rica ettik. Üniversiteden MR istiyorlar diye. Babamı orada beyin MR'ı çektirdik. Son bir ay içerisinde üniversiteye gittik. İlaçlarımızı aldık. Kullanırken ayın 7'sinde Perşembe günü, bir gün önce Perşembe günü annemden telefon geldi. Oğlum dedi, babanız çok kötü. Yürüyemiyor. Ayağını kullanamıyor. Konuşamıyor. İşte hiçbir hareketi yok. Sadece gülüyor. İşte bir şey sorduğun zaman tepki vermiyor. Mesela Ayhan bardak ver diyecek. Ayhan'ı söylüyor ama bardağı söyleyemiyor.
Fonksiyonlarını yitirdi.
Tabii fonksiyonlarını yitirdi. Bardağı söylemek istiyor. Biliyor kafasından bardak olduğunu ama dili dönmüyor, konuşamıyor. Biz de işte beyin cerrahına götürelim dedik. Fethiye'de Mehdi Bey. Acil geldik. Mehdi Bey özel olduğu için hani ilgilenir diye geldik. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisine. Mehdi Bey Kaş'ta çektirmiş olduğumuz MR'ı gördü. Dedi ki babanızın beyninde basınçlı hidrosefali, yani su birikmesi olabilir. Siz dediler tekrar bir gidin. Bir beyin MR'ı daha çektirin. Biz bir ay öncekinle şimdikini karşılaştırıp gerekirse cerrahi müdahale, gerekirse ilaçla tedavi edemeyeceğimize bakalım dedi. Biz de nerede çektirebiliriz? İşte esnafa gidin. Hatta ismini de isterseniz söyleyeyim. Kağıt buradaydı. Bir kağıt yazdı bana. Doktor, operatör doktor Ahmet Kemal Ertuna'ya işte yürüme zorluğu MR çektirmesi ricasıyla diye bir kağıt yazdı. Durumun aciliyetinden.
Esnaf Hastanesi'ne gönderdi.
Tabii Esnaf Hastanesi'ne gönderdi bizi. Çünkü MR çektireceğiz orada.
Evet.
Vardık. Hemen para. Tabii girişte tekerlekli sandalyeyi tutan zaten direkt vezneye götürüyor bizi. Girişimizi yaptık. 80 küsür lira ödedik. Gittik kendisine rica ettik. Dedik böyle böyle. Durum bu. Sıranızı bekleyin dediler. Sıramızı bekledik. İçeriye girdik. Doktor Baktı sonuçlarına, şikayetini dinledi. Dedik biz konuşamıyor, yürüyemiyor. Ne zamandan beri? 2 günden beri. Yani dün akşamdan bu yana bu tamamen bu şekilde. Ama ben şunu...
Şimdi şöyle Ayhan abi, lafını bölüyorum.
Tabii.
Acil olarak gidiyorsun. Bu çekilmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Senden esnaf hastanesi acil gitmene rağmen babanın fonksiyonlarını yitirmesine rağmen 80 lira para alıyor, doğru mu?
Evet. Evet, aynen.
Doktor giriş ücreti.
Evet, aynen. Doktor giriş ücreti. Şimdi bize deseler ki biz bunun prosedürü acilden gireceksiniz, acilden müdahale edeceğiz falan deseler biz onu biz bilmediğimizden hadi o telaşla, babamın telaşıyla, işte o durumuyla, çünkü yürütemiyoruz.
Onlar biliyor normalde acil olduğunu zaten görüyorlar.
Evet, arabadan indiriyoruz. Sırtını dönüp tekerlekli sandalyeye oturamıyor.
Evet.
Yani durum tamamen şey, ayağını oynatamıyor, sağ ayağını hiç hareket ettiremiyor. Gözü düştü, ağzı biraz aşağı düştü. Sanki felç geçiriyor gibi. Sonra içeri girdik. Doktor bey, siz dedi bir ay önce MR çekilmişsiniz Kaş Devlet Hastanesi'nde. Tam bir ay olmadı da 27 gün önce MR çekilmişsiniz. Biz dedi tekrar MR çekersek devlet bizden bunun parasını alır.
Evet.
Aynen böyle söyledi. Dedik ne yapacağız? Biz dedi bir soralım soruşturalım, siz de dışarıda bekleyin. Bizi koridora aldılar tekrar. 25 dakika bekledim. Ama bu esnada Leton Hastanesi'ni aradık. Dedik böyle böyle bir durum var. İşte para kesiyorlar mı kesilmiyor mu? Öyle bir şey yok dedi adam. Yani bugün kaza olsa dedi MR çekilse. Ertesi gün bir daha MR ihtiyacı olsa bir ay mı bekleteceğiz dedi. Yani bu sonuçta şey.
Devlet zaten sağlık problemlerinde vatandaşın yanında.
Tabii oradan bizi duyan birisi kim olduğunu bilmiyorum şu anda. Bizi duyan birisinin SGK'da bir tanıdığı varmış. Onu aramışlar, öyle bir şey yok demişler. Yani tabii çekmek zorunda.
Çekmek zorunda.
Ha bize şunu da diyebilirdi. Hani arkadaş siz bir ay içerisinde ikinci MR'ı çektiriyorsunuz beyinden. İşte bunun bir maliyeti var. Devlet sizin çektirdiğiniz MR'ın işte yarısını karşılıyor veya dörtte birini karşılıyor veya dörtte üçünü, üstünü müşteriden yani şeyden hastadan alıyoruz dese tamam, onda da sıkıntı yok. Bize hiçbir şey bahsetmeden bu biz devlet bizden bunun parasını alır. Siz dışarıda bekleyin. 25 dakika bekledik. Normalde yarım saat önce, bir saat önce tepki veren, bazı şeylere tepki veren babam bu sefer tepki vermemeye başladı.
İyice kötüleşiyor.
Tabii iyice kötüle. Kafası öne düştü. Yüzü beyazladı. Hemşire çıktı. Dedim bak biz sağa sola aradık, böyle bir şey yokmuş. MR'ı çektireceksin sen, doktor bekliyor. Babam da kötü. Bize tekrar bekleyin dedi. Onun yanında bir hemşire mi artık yardımcısı mı kim varsa o şey yazan.
Evet.
Bekleyin. Dedim ne bekleyeceğim dedim ya, ben uğraşmayalım dedim. Aldım babamı çıktım. Çıkarken bana dediler ki biz götürmek zorundayız dışarıya. Hizmet edecekler ya aklı sıra yani. Biz götürmek zorundayız. Dedim kapı arkasında hizmet etmeyin. Millete göstermelik hizmet etmeyin dedim. Yani bu hizmeti kapı arkasında yapın. Koridordan dedim benim hastamı götürmek hizmet yapmak değil bu dedim ben. Güvenlik geldi falan derken Ben babamı Fethiye Devlet Hastanesi'ne getirdim. Burada bir tanıdığımız vardı. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisi. Yolda telefon ettik acil diye. Biz gelmeden kimlik bilgilerini verdik. Girişini yaptırdık acilden. Şu kağıdı buradaki acil doktoruna gösterdim. Okudu. Tamam dedi. Hemen MR isteği yaptı. MR'a girdik. Çıktık. MR sonucunu aldık. Mehdi Bey'in yanına gittik. Çünkü o istemişti bizden. Mehdi Bey dedi ki babanız şu anda beyin kanaması geçiriyor.
Evet.
Biz bir telaş olduk tabii ne oldu diye. Ne yapacağız? Devlet hastanesinde operatör doktoru, cerrah sanırım Mehmet Şimşek olması lazım soy ismi. Allah bin kere razı olsun kendisinden. Telefonda konuştu. Eşi doğum yapıyormuş. Doğum iznine ayrılmış. İzinle ayrıldığı halde sağ olsun geldi bizimle ilgilendi. Tomografisi çekildi. Acil ameliyata girmesi lazım dedi. Gündüzden bir şeyler yediği için ilacını, serumunu verdiler. Bir gün sonra saat 10.30'da babam ameliyata girdi. Şu anda iyi. Elini kolunu oynatabiliyor. Konuşması gayet güzel. Hatta biraz önce mesaj geldi. Hemşireler yürütsün demişler. Babam yürümeye başlamış. Yani dönüp sandalyeye oturamayan insan şu anda yürümeye başlamış. Hani yani burada diyeceğim her şey para değil arkadaş. Her şey para değil. Bana birkaç yerden avukatlardan telefon da geldi. Mesaj da geldi. İşte gelin davanıza bakalım diye. Yani bu iş garanti. Yani ben bir tazminat davası açsam garanti kazanacağım ama biz para peşinde değiliz. Biz hizmet istiyoruz. Burayı bir hastane yapıp sen bu yöreden para kazanıyorsan buranın hastalarına bakmak zorundasın.
Evet.
İlgilenmek zorundasın. Yoksa ver para al para, ver para al para. Ya, parayla iyileşilecek olsa mümkün değil abi.
Ama devletin sağladığı doktor eşini dahi bırakıp gelip
Yani tabii ya Türkiye'de özel hastane sahibi adam devlet hastanesinde öldü, yetiştiremediler.
evet.
Hesap edin bak. Türkiye'de özel hastanelere sahip insan bile devlet hastanesinde öldü. Yetiştiremediler. Her şey varlık değil, her şey para değil. Lütfen insanları artık bir para kaynağı, bir sermaye veya bir şey olarak görmesinler. Bir müşteri olarak görmesinler. Ben Facebook'ta yazdığım zaman çok tepki gördü ve inanılmaz yorumlar oldu. Yanlış ameliyat yapanlar mı istersiniz? Yanlış teşhis koyanları mı istersiniz? Yani imkanımız olsa da o şeyleri bir okutsak, yorumları okutsak kimin ne yaşadığını. Yani herkes şikayetin peşinde. Herkes şikayet. Ben de şikayet edeceğim. Hafta sonu ve babamın telaşı yüzünden şu anda şikayet etmedim ama yarın ilk işim CİMER ve Sağlık Bakanlığı'na Fethiye Esnaf Hastanesi'ni şikayet edeceğim. Karşılığında hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şekilde tazminat davası veya hiçbir şekilde para, hiçbir şekilde pul, hiçbir şey istemiyorum. Sadece devlet gerekeni yapsın ve bu kişiler insanlara yapmış olduğu bu haksızlığı ve insanları müşteri olarak görmenin cezasını çeksinler. Benim söyleyeceğim, hani insanları müşteri olarak görmesinler. Ben özel hastanede insan kendini özel hissetmek ister.
Devlet hastanelerini çok kötü görüyorlar ama değil. Ben şifayı devlet hastanesinde buldum. Allah razı olsun. Hem Mehdi Bey'den hem Mehmet Bey'den. Yani adam doğumunu bıraktı. Eşinin doğumunu bırakıp geldi, bizimle ilgilendi. Hatta beynin sağ tarafında da kanama var, birikme var ama çok fazla değil. Bir ay sonra ona bakarız, duruma göre ameliyat yaparız dedi. Lakin ameliyattan sonra geldiğinde dedi benim vicdanım el vermedi. Amcayı bir ay sonra tekrar ameliyata sokup yormak istemedim. Öbür tarafında ameliyatını yaptık dedi. Allah bin kere razı olsun. Hani devlet hastanelerinde bu tarz insanlar olduğu müddetçe hiç kimse özele gidip de kendini üttürmez. Yani burada 5 kuruş para vermedik. Ne girişte, ne MR'da, ne tomografide, ne ilacında, ne hapında, şurubunda, ameliyatında 5 kuruş para vermedik. Hiçbir şekilde. Ama esnafa girdiğin an iki kişi giriyorsun. Güvenlik hemen şeye yapışıyor, tekerlekli sandalyeye. Hastayı acile götürüyor, seni vezneye yönlendiriyor. Git paranı öde gel ondan sonra. Ama evet. Allah bin kere razı olsun. Hem devletimizden, hem hastanelerimizden, hem devlet hastanesindeki doktorlarımızdan. Biz memnunuz, memnun kaldık. Allah razı olsun. Şu anda babam iyi. Yukarı çıkacağım az sonra. Göreceğim kendisini. Konuşuyoruz telefonda. Sabahtan telefonda konuştuk. Görüntülü konuştuk. Yani 2 gün önceki adamdan hiçbir eser yok. Gayet iyi, sevinçliyiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kendinizi ezdirmeyin. Vay efendim benim işte ya iyi olsun da hastam iyi olsun da önemli değil. Onların bitirdiği işte Allah belasını versin. İşte şöyle olsun. Söz de kalmasın abi. Neyse, gereği neyse bak bir telefonla Cumhurbaşkanı İletişim Sistemi yetişiyorsun. Bir telefonla Sağlık Bakanlığı'na yetişiyorsun. Bunların hepsi bizim için var. Bizim sağlığımız için var. O kadar iyi şeyler yapıldığı halde seni ütmeye çalışan, senden para kazanmaya çalışan kişilere hiçbir şekilde fırsat vermemek lazım. Yani tamam girersin içeriye. Prosedürden acilden mi girmek gerekiyor? Kardeşim durum böyle böyle. Babanızın durumu biraz ciddi. Siz bir acilden giriş yapın ki biz bir işlem yapabilelim. Bir protokol numarası alabilelim. Neyse bakalım. Böyle dese tamam. Yok yani ne demek şimdi yani? Devlet bize bunun parasını vermez. E kardeşim sen o zaman başka bir şey aç ya. Ticarethane gibi görme orayı. Çalışıyorsun her ay sonu tıkır tıkır maaşını alıyorsun. Olmaz, yanlış. Ama devlet hastanesinde 5 kuruş para vermedim. Kantine verdiğim çay parası hariç. <laughs> 5 kuruş para vermedim. Gerçekten Fethiye Devlet Hastanesi çok iyi.
Gereken şey neyse gelin, girişinizi yapın. Derdinizi düzgünce anlatıp rica ettiğiniz zaman ya olmayacak hiçbir şey yok.
Evet.
Özele rağbet vermeyin abi. Esnaf hastanesinde ben babamı kaybediyordum. Ciddi söylüyorum.
Bir de esnaf hastanesinde hemşire hanımın size olan bir tepkisi var diye söylemiştiniz.
Şimdi yani biz şimdi 25 dakika geçtikten sonra 20-25 dakika sonra biz sorduk, SGK'ya sorduk, Leton Hastanesi'ne sorduk.
Onu da alalım.
Bir ay içerisinde iki defa MR çekilmez gibi bir şey yokmuş falan derse kim dedi size onu, biz bir soralım bekleyin, bizden haber bekleyin, oturun burada gibi hani böyle sert bir şeyle hani azarlamadan ziyade sert bir şey yaptı.
Azarladı. Tabiri caizse.
Ya şimdi ben bir hemşirenin durumuna baktım.
Sert ifade kullandı.
Bir babamın durumuna baktım. Ya kendimi neye ezdireyim kardeşim? Kendimi neye ezdireyim yani? Çıktım gittim.
Ödediğiniz ücret de orada kaldı.
Tabii tabii ücret kaldı. Yani şimdi ben şikayet edeceğim için hani 2 gün sonra bu işlerin prosedürünü uyduran insan paramı geri alsam bu adam geldi ama muayene olmadan gitti, parasını geri aldı derler bir de hani işin içinden kıvırmak için ben almadım paramı.
Ha.
80 lirayla kimse ölmez.
Evet.
Hiç gerek yok. Hani ben gene de almayacağım. 2 gün sonra ben şikayetimden sonra bir soruşturma veya herhangi bir şey araştırmaya girilirse benim orada ödediğim ücret gözüksün veya benim orada girişim gözüksün yani. Yoksa bir tezgah varsa işin içinde her şeyini uydurulur yani. Böyle bir giriş yok arkadaş. Bak hani gelmiş
Devlet müsaade etmez. Devlet müsaade etmez.
gelmiş bu adam gelmiş. Bak ne zaman gelmiş? O saat 10'da. Mesela sallıyorum.
Evet.
Saat 10'da gelmiş. 10'u 20 geçe çıkmış. Bu adam demek ki sırayı beklememiş arkadaş. Muayene olmadı, çıktı gitti.
Anladım.
Bizim böyle bir şeyle tabii böyle bir şeyle bizim bu alakamız yok.
Ücreti alırsak muayene olmadı gitti derler diyoruz.
Bizim haberimiz yok der. İşin içinden çıkarlar yani.
Evet.
Yani çünkü minareye çalan kılıfını hazırlar baba.
Ayhan abicim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Sesimizi duyurduğunuz için.
Rabbim acil şifalar versin.
Sağ olasınız.
Esas sen Fethiye'nin belki de sağlık anlamında sesi oldun. Biz teşekkür ediyoruz ekranımıza çıktığın için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah babayı da buradan güzel bir şekilde evine götürürsün.
İnşallah. Şu anda durumunu gösteriyor. Çünkü beyin ameliyatı oldu. 3 delik var. Ben de şaşırdım. Yani borular falan çıkıyor kafasından. Ama şu anda yürüyormuş adam. Bizim yani tabiri caizse omuzlayarak, sırtlayarak getirdiğimiz adam tabii şu anda mesaj geldi.
Ölü gibi getirdiğin kişi şimdi canlandı. Evet.
Hatta size de okuttum mesajı. Yürüyormuş. Bazı istekleri de olmuş. Birkaç şey götüreceğim yukarıya.
Evet.
Allah razı olsun. Devletimizden de, Fethiye Devlet Hastanesi'nden de özellere rağbet etmeyin.